Saat 2 yönündeki kahverengi kasketli, kahverengi pardösülü istihbarat görevlisi. Belli ki öncü olarak buluşma yerindeki güvenliği kontrole gelmiş.
Başkanım, parka giriş yapanlar var. Bir adam, iki koruması var arkasında. Ben bu adamı tanıyorum galiba başkanım.
İngiliz istihbaratından bir adam. Daha önce yollarımız Libya'da kesişti. Fransa'la birlikte restoranda olan adam. Kimle iş yapacakları belli oldu. Bu adam boşa göze almaz Fransa'da iş yapmayı. Büyük bir şey olmalı.
Doğru, konuşmalarından öyle anlaşılıyordu. Fransız parka giriş yaptı başkanım. Üç koruması var. Biri arkasında, ikisi de kapıda bekliyor. İngiliz'in de bir koruması var, o da soldaki banklarda oturuyor.
10 dakika geç kaldın.
Huyum böyle. Randevularıma sadık biri olduğum söylenemez.
Biliyorum. Aldın mı?
Alacağımı söylediğim şeyleri almak gibi de bir huyum vardır. Tabii ki aldım.
Çantada mı?
O kadar aptal değilim. Önce ödeme almayı tercih ederim.
Hı.
Oradaki para eksik.
Hayır. Tam anlaştığımız tutar.
Ele geçirdiğim verileri şöyle bir inceleme fırsatım oldu ve fikrimi değiştirdim.
Fikrini zaten değiştirdin. Seninle böyle anlaşmamıştık.
Fikrimi değiştirdim. Eğer beğenmiyorsan sen bilirsin. Bunun alıcısı çok olur.
Otur yerine. Onun başka alıcısı olursa kazandığın parayı harcamaya vaktin olmaz.
Konuşulanlara bakılırsa bu bilgiler işimizi çözecek gibi duruyor.
Aynen öyle. O bilgiler açığa çıkarsa bu İngilizler Fransız'ı öldürür. Cesedini bile bulamazlar.
Planladığımız gibi mi ilerliyoruz?
Her şey istediğimiz gibi Serdar. Evet, aynen. Planladığımız gibi devam ediyoruz.
Anlaşıldı başkanım.
Diğer çantayı verin.
Bak ne güzel anlaşıyoruz işte. Versene.
Ne alacağımı göreyim de. Sana zerre kadar güvenmiyorum.
Bana güvenebilirsin.
Başkanım, Fransızın adamı bilgileri almaya gidiyor galiba. Peşinden gideyim mi?
Aynen. Peşine takıl Serdar. Hadi.
Anlaşıldı. Nora bir dinle bak. Dün gece evdeydim. Nerede olacağım? Şimdi spor yapıyorum. Bu kadar basit. Senin şu paranoyaklığına ben artık dayanamıyorum. Yeter artık Nora. Çok özür dilerim. İyi misiniz? Kusura bakmayın, çok özür dilerim. İyi misiniz?
Çekil be.
Gerçekten özür dilerim. Sana demiyorum güzelim.
Ne kadar kaldı Serdar? Diğerleri geliyor.
Ne oldu? Bir şey mi düştü? Yardımcı olayım size.
Yaklaşma.
He? Canım sana demiyorum.
Est-ce que vous êtes bien?
Bir kapar mısın?
Il y a des problèmes?
Bir kapa.
Quand il s'est percuté cette eau, le carte USB est tombé.
Ben seni arayacağım sonra. Ne arıyoruz?
Uzaklaş. Eğer aradığımızı bulamazsak başın belada.
Yok yani ben size yardımcı olayım diye söyledim. Böyle harıl harıl arıyorsunuz. Ben de aramanıza yardımcı olayım diye dedim ama neyse ya işte benim... Ya kadınlar böyle. Bir türlü, bir türlü inandıramıyorum ben kendimi. Dün gece neredeydin? Nerede olacağım? Evde olacağım tabii ki.
Kimsin sen? Ne anlatıyorsun?
Ne oldu? Kavga mı edeceğiz şimdi? Alt tarafı bir çarpıştık. Bunun üzerine dövüşecek miyiz şimdi?
Sus! Yoksa sen mi aldın?
Neyi ben mi aldım?
Fuyelö.
Neyi ben mi aldım? Ne yapıyorsun ya? Böyle bir şeye hakkın yok. Neyi ben mi aldım? Ne düşürdüğünüzü bile bilmiyorum.
Burada.
Ne yani, bir hafıza kartı için kavga mı edecektik şimdi?
Uzatma. Uzatma, uzaklaş buradan. Efendim?
Artık çantayı verebilirsin.
Önce hafıza kartı. Başka bir kopyası olduğunu düşünmek istemiyorum.
Para konusunda biraz hassas olduğum doğrudur. Ama kimseye böyle bir kazık atmam. İçindekilere baktım evet ama kopyalamadım. O tek kopya.
Boş bu.
Boş mu? Nasıl? Olamaz böyle bir şey.
Bu iş tamam gibi gözüküyor Serdar.
Veri aktarımı da başarılı. Bütün bilgiler avucumun içinde başkanım.
İşte bunu yapmayacaktın.
Bir yanlışlık olmalı. Bu buradaydı.
Veriler nerede?
Oradaydı. Gözlerimle gördüm. Gerçekten oradaydı.
O verileri bana getireceksin. Başka kopyası yok, yalanları atma bana.
Gerçekten yok.
Artık para mara yok. Söz konusu olan senin hayatın artık. Sen bunu hak ettin.
Bunu yapamazsın.
Ben yapmayacağım zaten. Hiç elimi kirletmem. O kadar hızlı ölürsün ki nasıl öldüğünü sen bile anlayamazsın. Hiç kimse zerreni bile bulamaz. Kazandığın parayı harcayamadan ölür gidersin. Anladın mı? Bir günün var. Sadece bir gün.